Bence şu an 8 level falan oldu. <laughs> O kadar uzun zamandır kaçıyoruz ki adamdan.
Abi yok.
Adam artık saldı bizi bak ben sana. Ya Mami yapacağın iş.
Uyuyun beyler uyuyun.
Ya uyu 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 uyu.
Uyuyun aga.
Uyu uyu hızlı hızlı. Hızlı uyu hızlı uyu. Garip garip sesler duyuyorum çabuk.
Seri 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 seri. Ali yat. Ali uyu lan. Lan uyu lan.
Heh, beyler benim kafa düzeldi bu arada.
Ya ilk yatağa ben dokundum zaten.
Birader Akasya biyomu daha çok çıkmaya devam ederse küit atacağım.
I am something for you diyor. Ne anlama geliyor kardeşim?
Kaan kaç Kaan bir şey geliyor Kaan kaç hemen.
Aga senin için bir şeylerim var anlamına geliyor.
Tekneye bin. Kaan bin tekneye bin. He, o da
Ha beta ben senden daha hızlıyım. Bu arada Mami nerede?
Ben Akasya biyomu görürseniz oradayım birader.
bilmiyorum ki. Kanka ben daha ekmek görmek istemiyorum biliyor musun?
Ali buradan ekmek çıkıyor kardeşim.
Kaan gel lan şurada değişik bir...
Koş koş mezarlığın içinde var ya netherite bile çıkıyor. Bende şu an iki tane netherite var.
Ha, bu Adal'ın nedir?
Evet evet.
Adal'ın şey mi lan?
Evet evet. Belirtmezsen sevinirim hadi.
Evet çok güzel. Bayağı güzel çıktı beyler. Ametist çıktı istiyor musun?
9 Ender Pearl buldum.
Altın elma var lan.
Beyler ametist isteyen var mı? Oğlum bana niye öyle bir şey çıkmadı? Abi bana ametist çıkıyor inanamıyorum.
Yemek var Ali.
Bak adamlara çıkan şeylere bak, bana çıkan şeylere bak.
Aha bu ne? Bir saniye.
Tamam buraya girmek istediğinden emin misin?
Evet.
Kaan gir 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 gir.
Boşla. Ya ölüyorum zaten. Kafadan kontak yaşıyorum hayatı.
Kafadan kontak, parlayan taş.
Aa lan. Bak ne buldum.
Adam var olan bütün çöplerini az önce attı. Aa hemen yanımızda bir tane daha var lan.
Ha bunlar yan yana çıkıyor. Mami bak kafamda ne var.
Sese bak lan. Ses geliyor mu size de?
Bir tane daha video sor. Kanka ben şu an kafadan gittiğim için her taraftan ses duyuyorum yani. Bana sorma.
Anlıyorum. Ametist falan var altına uç ver. Bayağı iyi.
Ametist Blue. İşe yarar mı be?
Beyler Netherite hurdası çıktı bir yerden.
Barutları alın bu arada.
Oğlum burayı altınları niye almadınız?
Beyler bir tane netherite çıktı. Kaan sende kaç tane vardı?
2 tane.
Tamam onları. Tamam bir tane daha bulursak bir tane eşyayı netherite'leyebiliyoruz beyler. Gerçi şey lazım.
Ben daha hiç netherite falan filan bulmadım ha.
Patlama koruması 4.
Altın elma var, altın bloğu var.
Ya birader ya. Aa hemen yanında bir tane daha var lan. <laughs>
Bir sürü mezarlık var ya böyle yan yana.
Ya ben gene örümcek ağına takıldım. Önceki videoda da böyle olmuştu.
Ah be Kaan.
Başka var mı? Yok sanırsam başka.
Oğlum açsana şunları.
Oğlum siyah Oğlum siyahlardan iyi loot çıkıyor kanka.
Adam direkt bakıp gidiyor ya. Tamam. Gene de aç kardeşim. Altın maltın çıkıyor.
Oha delme 3 çıktı bir de tamirli çapa çıktı lan bak dediğim gibi siyahtan.
Ay evesinin.
Oğlum bu ne? Zombiye niye vuramıyorum ben?
Beyler yatın.
Yatın yatın. Evet. Bak, şurada da bir tane clown var zaten.
Bütün yerin içinden geçtiysek gidelim mi artık?
Bence de.
Ben beni bekle.
Ya bundan sonra mezarlık bulmaya devam ki. Mezarlıktan çıkan loot'a bak oğlum.
Bize bir netherite daha lazım da.
Oo! Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Geri dön.
Can kalmadı can kalmadı. Tek oğlum.
Koş geri dön.
Adam tek vuruşta 6 kalp ne vuruyor?
Buraya da gelme. Buraya da gelme. Buraya da gelme. Buraya da gelme.
Sen kafa var beyler orada, haberiniz olsun.
Tek vuruşta 6 kalp vurdu adam.
Kaan beni kova, beni gel.
Benim kafa yine gidik ya. Oo. Benim kafa da bir düzelmedi.
Kaan ne değişik kafam var lan.
Eyvallah eyvallah.
Oğlum şu akasya ormanları. Oo arkamda arkamda arkamda.
Evet, gel Kaan gel. Var bir falan. Bu ne birader, rahat anımız yok.
Ali gelincik veya kara indiba var mı?
Vardır bir.
Sana. Hiç mi yok?
Oğlum bu ses ne ya? Kalbim duracak.
Çık oyundan. Oyundan çık. Ali oyundan çık. Lan. Timsah da çıktı oyundan. <laughs> Girsene bir.
Oğlum ben çok sizden uzaklaştım ha.
Ali sen çıkınca timsah da çıktı oğlum oyundan.
Ya.
Timsah gidiyor bu arada sen çıkınca. Bir daha gel.
Kanka girdiğimde geliyor ama.
Gel bir daha ben vuracağım onu.
Tamam kalkan tutuyorum ben.
Öldü. Oğlum ama yaratık görmeye başladım abi. Akıl sağlığı yaratığı görüyorum.
Biler benim yanıma gelin istiyorsanız. Ben kuleye çıkıyorum. Buranın aşağısında da hemen maden var. Koordinat verebilirim.
Tamam ver.
Kanka ben madenin koordinatı vereyim. Siz gelene kadar ben zaten kuleye çıkmış olurum. Eksi 4820 65 eksi 4971.
Çete yaz, unuttum bile onu.
Çete yazıyorum oğlum zaten. Dur dur, arkamda bir şey mi var?
Oha! Mami bizden 700 blok uzaktasın.
Oha oğlum 700 blok ne? <laughs> Ama ben kanka beni bir yaratık kovaladı. Videoda görürsün. Birader o ne öyle var ya, adam bırakmadı.
Kanka Mami'ye sor. Kaan.
Hı?
Mami'ye sor.
Neyse Mami geliyoruz biz.
Tamam.
Mami biz doğru. Burası doğru mu kanka?
Ne soracaksınız oğlum?
Ya boş ver ya önemli değil.
Doğru doğru.
Ya gene bir şey geliyor. Allah'ım yarabbim ya.
Bir yaratık sesi geliyor bir yerden.
Ben çantanı açtım yanlışlıkla.
Umarım üstüme bir şey atlamaz buradan.
Kaan koordinatları söyle lan.
Eksi 4820'ye eksi 4971.
Ağaçların içinden geçebiliyoruz mu? Tekneyle geçemiyoruz.
Ev var lan burada.
Tamam burada inelim. İn.
Dur dur. Ayak sesleri geliyor abi burada.
Al Ali. Ali senin teknen Ali al.
Oğlum dur lan, o kitap ne? Oy verimlilik 3 geldi bir tane daha. Tamam aga ben artık kazmayı verimlilik 4 yapıyorum.
Abi bana ver, benim kazma verimlilik kötü olsun. Mal gibi takılıyor benim kazma.
Oğlum dün Kaan'a verdim bir tane zaten. Yoksa verirdim.
Hey tamam. Peki. Ya Kaan nereye gittin gerizekalı?
Malka.
Buradayım Ali.
Kayboldu gerizekalı.
<laughs> Yukarıda ev bulduk lan, bayağı iyi. Oğlum buraya koyayım mı lan Waystone'u?
Bildiğin ev anasını satayım burası.
Burası eğer ev gerçekten öyle bir evse koy yani.
Waystone'unuz varsa gelin ışınlanın görün.
Kaan neredesin? Kaan.
Ama doğru basmanız lazım doğru pardon.
Kaan neredesin? Beni bulsana bir.
Niye Ali?
Çok önemli bir şey göstereceğim sana.
He.
Sandığa baksana Allah aşkına.
Ekmek.
Ali bu muydu önemli şey kanka?
<laughs> Sence önemli değil mi?
Neden ekmek var?
Allah çarpsın dokunmadım. Açtım bir tane ekmek vardı sandıkta.
Ya Ali 10 saattir bir şey yapacağım yaptırmıyorsun ya.
Yes. Kaan sen salak mısın?
Hani buradan aşağı atlama zamanı geldi sanki. Beyler.
Ben de video çek.
Neyse Mami al.
Oy.
Bunları da kazalım lazım.
Abi şu
Yalnız benim akıl sağlığı düşüyor şu an.
envanter doluluğundan çıldıracağım. Bataklık falan bulursam direkt şey yapmam lazım. Yapışkan piston yapmam lazım.
Aga Mami ne yüklediyse gece görüşü olsun.
Benim akıl sağlığı niye düşüyor?
Benim yükseliyor şu anda birader.
Evet. Benim kafa hiçbir zaman düzgün olmadı zaten. Senin akıl sağlığı düzelsin gidelim.
Benim akıl sağlığı düzgün. Ama uyuyacağız mı ne yapacağız?
Aga uyumuyor ya. Ben şu an
Uyuyabiliyoruz mu?
Benim yatak
madenin girişinde... Aa uyumuyor.
Uyunuyor, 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 uyunuyor.
benim yatak birinizde olabilir bu arada.
Bakayım. Ben de değil kardeş.
Aga o zaman ben Waystone'la yukarıdaki eve çıkıyorum.
Tamam sen çık.
Beyler siz uyuyun ben çıktım.
Ben eve geldim birader burada uyuyacağım. Aşağı inerken clutch yaparım inşallah bu sefer.
Ve biz de Waste'ın olalım. Ya bir şey olmaz biz kurtarırız seni.
İsterseniz yukarı gelin Waystone'u alın. Merdiven şeklinde mi yapmışım yolu?
Öyle yapalım.
Yok merdiven şeklinde değildi ama yol.
Sabah oldu mu beyler?
Oldu.
Oldu gel.
Oğlum gelin hemen madene inelim ya.
Maden olur istiyorsanız şuraya Waystone basın diyorum. Buraya istediğiniz zaman ışınlanırsınız.
Ben tamam dur geliyorum. Onu yapalım öyle mi gidelim diyorum madene.
Evet. Kaan benim
Mami su akıtsana lan.
Adam dümdüz yukarı çıkmışlar ya.
Kaan
Mami su akıtsana.
benim aşağıdaki Waystone'u aldınız mı?
Aldım.
Tamam.
Mami su akıtabiliyor musun?
Aktiyim. Alt.
Akıt akıt.
Sonra oraya gelene kadar siz gelirsiniz ama.
Yok Kaan yok. Ben blok koymadan çıkacağım işte. Kaan geliyor bak enayi.
Ben de su koyarak çıkıyorum.
Tamam Kaan görüşürüz.
Su geldi galiba. Geliyor şu anda. Görüyor musun suyu Ali?
Evet. Çok yakın.
Tamam. Buradaki Waystone'a tıklayın birader.
Mami clutch yapacak mısın?
Tepedeki ev. Abi.
Clutch yaparız yapması da FPS'in düşük olmaması lazım birader.
Anlıyorum Mami.
Oo, aa bundan sonra burası benim evim beyler.
Aga.
Ali. Bu ev senin için kötü bir ev Ali.
Beyler evin duvarı var burası, ben burada yaşarım.
Lan saman balya. Ha, yok abi bu çocuk ki.
Saman balyasını alın beyler.
Abi aşağı clutch.
Neyse beyler ben kılıç yapıyorum. Şu suyu alın. Gitsin su. Kılıç yapacağız.
Kaan o clutch'ı yapamayacağından o kadar eminim ki.
Pek emin olma hadi.
Ben yaptım, gelin. Gelin lan. Yat, yat lan yat.
Ya bir de abi bak spawn olamayacağım şimdi senin yüzünden.
Ben de yaptım. Ben de yaptım. <laughs>
Beyler.
Neyse gel. Mami, <laughs> Mami bak burada hangi arkadaş var.
Ananı avradını.
Ali yapacağınız işi var ya şimdi. Ya
Tamam sen takıl ya.
abi gitti gitti yok.
Geri zekalının yaptığına bak.
Beyler yardım.
<laughs>
Beyler yardım. Beyler.
Mami gidi kurtar lan adamı.
Ayıp lan ben seni kurtarmıştım abi.
Birbirimize attık.
Oğlum savaşmasanız da beni kurtarın.
<laughs> Mami hayvan.
Kaan'ı kurtar artık. Şuna mezar mezar aç, mezar aç.
Hayır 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 yapma. Ya altımı kazıyor gömecek beni. Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Havada kaldım. <laughs>
Hay Kaan elime
Ya kurtar artık Allah için kurtar. Ha? Allah'ım ya Rabbim vurma vurma tek yiyeceğim şimdi. Benim suyum da yok olmuş. Ali kardeşim ben senin gibi fakir değilim. Ben de verimlilik 5 var.
Tamam kan. Hangi mağaraya gireceğiz beyler?
Aha oradaki işte.
Ali biz direkt git git Ali.
Bu kötü oğlum bu. Diğerine girelim. Şurada bir tane daha vardı oğlum.
Oy kılaca bak var ya abi. Yani
Oy. Ali atla Ali. Ya
abi Ali
Aa.
bedava önce oraya atladı.
abi Ali botu oradan geliyor bot Ali. <laughs> Neyse gel gel.
Ne anlatıyorsunuz oğlum? Demir kazıyorum ama.
Mami redstone al. Şimdi lazım olacak bu bize.
Aa gerizekalı ya.
En çubuğumuz da var. Heh bekle ben seni kurtaracağım Ali bekle geliyorum.
Beyler burada şimdi mal gibi şey olmayayım. Enter'a basınca etrafıma bakabiliyor musun?
ESC'ye bas.
Mineshaft var.
Ne oluyor oğlum? Garip garip sesler duyuyorum.
Ben de garip garip bir mineshaft var ayrıca burada. Çok
Kaan niye götünü yalatıyorsun bana?
ürkütücü bir atmosferi var.
Ali.
Su damlama sesleri geliyor lan.
Kaan öldü.
Ali pardon kardeşim üzgünüm.
Kaan hay yapacağın işi. Aha.
Nereye gitti lan Cave Dweller?
Oh be sonunda altın şey buldum. Abi altın backpack buldum Kaan. Oh be.
Kaan kurtar artık beni. Oğlum Cave Dweller ne ara geldi? Oğlum Mami Kaan ölüyordu lan.
Cave Dweller mı gördünüz oğlum siz?
Cave Dweller Kaan'a saldırdı.
Oo. Ben şu an Mineshaft'teyim. Bana daha bir şey gelmedi.
Oğlum yarım kalbim Kaan bırakma beni.
Ali kurtardı mı ki seni Kaan? Meğer geleyim istiyorsanız ama şimdi.
Mami gel. Burada Cave Dweller var.
<laughs> Bayağı iyi. Sesler geliyor kanka şu an buraya yankılı bir şekilde.
Ben öldüm. 100 saniyem var. Gelmen lazım.
Birader seni kurtarırız kurtarmasına da. Birader şey çık oyundan istiyorsan şu anlık.
Tamam. Yerimi gördün mü?
Çünkü çünkü orada Cave Dweller varsa bir despan falan olsun o. Yerini gözüküyor. Ona ben sana gir diyeceğim, biraz yukarı gelmem lazım onun için.
Oğlum Kaan niye konuşmuyor lan?
Kaan çok üzgün şu anda. Oğlum bir
Kaan var ya şu an muhtemelen öyle bir korktu ki.
Oğlum bir tane daha şey bulsam nasıl söyleyeyim? Bir tane daha sandık bulayım bari o kadar mineshaft'teyim bir daha çıkacağım buradan şimdi. Hadi lan. Hadi güzel bir sandık daha ver gideyim adamı kurtarayım. Ama vermiyor işte abi. Vermeyince de vermiyor abi. Ama aha sesler geliyor. Benim kaçmam lazım. Kanka çok korktuk.
Değişik bir Cave Dweller'di ya.
Kanlı manlı bir şey olabilir. Ya da
Kanka böyle vücuduna bir şeyler girmiş gibiydi.
benim videonun girişine benim videoya koyduğum cave miydi? Hatırlıyor musun sen onu?
Kanka tam kahverengi değil de hafif rengi soluk kahverengiydi. Bir de vücuduna bir şeyler girmiş gibiydi.
Ha, ilginç.
Ne oluyor be? Ne yapıyoruz?
Kaan gold backpack buldu baban.
Kaan oyuna girdin mi?
Evet.
Ali'yi kurtar.
Beni kurtarsana.
Abi şu backpack o kadar iyi oldu
Bana bir şey
Neredesin lan
ki.
vurdu öldüm.
yine?
Aynı yerdeyim. Bana bir şey vurdu öldüm. Ne vurdu anlamadım.
Steve'e benziyordu değil mi?
Yo görmedim ki. Tamam oğlum 2 dakika yanımda dur.
Kanka ben sana göstermiştim onu.
Canım dolana kadar yanımda dursana.
Benim de IQ seviyem de yükselsin bekle. Al Ali, çiğ somon. Yersin sen.
Bak istemiyorum.
Oğlum o kadar mineshaft nasıl bu kadar kötü olabilir ya? Allah Allah çıldırırsın ha. Gelişmiş mineshaft bile. Bir tane
Ya benim bu açlık niye gitmiyor birader ya?
öldün ya. Sesler geliyor yankılı bir şekilde. Umarım ölmem.
Ha, Kaan gel gidelim.
Ölürsün.
Come out, come out yok kardeş.
Hadi gidelim.
Ben burada takılıyorum.
Mami'nin gittiği yere mi gidelim?
He.
İsmimi görüyor musunuz mu?
Yo. Ama meşaleleri takip ediyoruz. Evet, meşaleler çıkmaz yola çıktı. Çıkmaz yola çıktı abi.
Kaan meşale. Aa, lan meşale lazım meşale.
Aha.
Kaan meşalen var mı?
Gel gel Mami burada ismini gördüm. Ne yapacağım meşaleyi?
Neredesin oğlum?
Ya Ali yanında kocaman mineshaft var kardeşim. Girsene.
E ben niye görmüyorum oğlum? Kör müyüm ben? He.
<laughs>
Beyler bura bir tık
Aynen.
kötü aga. <laughs> Doğru düzgün bir şey çıkartamadım ben burada.
Geldik Mami. Geliyoruz. Nasıl
Birader ben
Yok.
mineshaft?
Çok iyi. Oğlum Mami burası hiç iyi bir yer değil bence ama.
Redstone
Neyse sen bilirsin.
Red,
Ali <laughs> sıkıştım Ali kır şunu.
beyler bulduğunuz tüm kaynakları alın birader.
O ne demek?
Ali'yi de alayım mı? Kaynak olarak lazım olur.
Yani redstone, demir falan ne buluyorsanız alın.
Niye?
Kullanırız oğlum. Her ben neyin
Parlayan bir maden buldum.
neyin
Parlıyor şu an.
Kaan gel buraya lan.
Hareket eden parlayan bir maden var kanka. Mavi mavi falan.
ya senin ben göt deliğini sikeyim yavşak Kaan.
Oğlum demir beyler demir damarı var.
Ben seni maden sandım pardon.
Gelin kazalım oğlum şunu.
Oğlum Waystone'lar stacklenebiliyor bu arada. Sen niye onu ayrı ayrı koydun?
Evet evet.
Bekle düzeltiyorum. Mami'nin çantasında da bir tek 54 tane zümrüt var kardeşim. Ben çözemedim bu işi.
Mami meşalen var mı lan fazla?
Var bende bayağı meşale var.
Çantalara şey yükseltmeler takalım.
Ama şu anda yok. 21 tane var kanka.
Yükseltme için ne lazım?
Aga yükseltme ben de yapmaya çalıştım ama
Hah.
ses ses geliyor.
Ağlamayın bende de 20 tane var.
Ses geliyor. Ses geliyor. 1 2 3 3 yok. 3 gelmedi. 3
Oğlum biz niye uğraşıyoruz? X-ray çek işte. Ya bir şey olmaz. Kesersin falan. <laughs>
<laughs> Birader bu Cave Dweller birinize gidiyor olabilir bu arada.
Adam bir de dinliyor ya.
Ben 64'ten kazıyordum ya.
Kanka çok kötü lan, gözükmüyor.
Creeper patlama sesi geldi. Akıl sağlığı düşüyor şu anda.
Kanka 56.
Ali yakında çıkmamız gerekebilir.
Niye?
Akıl sağlığı düşüyor benim bayağı.
Niye lan?
Ha cave... Niye hem bir sürü ses geliyor hem karanlık madendeyim. Birisi beni mi takip ediyor? Kanka bu Cave Dweller ne oluyor lan?
Kanka hemen dibimde Cave Dweller nefes aldı az önce ama neyse.
Aynı aynı bende de.
Sorun yok. Bizim hala iki tane iksir toplayıcımız var.
<laughs> Neyse başarımı aldık.
Kanka eksi 56 diyor.
Akıl sağlığı bayağı yükseldi. Eksi 56'dan kazıyorum ben şu an ya.
O Cave Dweller arkamdan beni kovalıyor. Kral ya.
İmparator.
İmparator.
Evet aynı bende de. Aha elmas. Kaçlı gelecek acaba?
Birli.
2, 3. Ali altımda Herobrine var.
Altında mı?
He, sen sandım Herobrine birader adam.
<laughs> Oğlum benim akıl sağlığı hiç düşmüyor.
<laughs> Ne başarımı alabilirim ben bu madendeyken? Sıcak şey başarımı alabilirim eğer lav bulursun.
Niye başarımı almak istiyorum peki?
Şu akıl sağlığı için. Ya da uyuyabiliyoruz mu Ali? Uyuyalım.
Gece mi oldu ki?
Ben ışınlanayım ve sonra uyuyalım. Aa elmas var lan.
Oğlum ışınlanmak lan. Şu an olduğumuz yerde uyuyabiliriz herhalde. Bakayım.
Bende yatak yok ki oğlum.
Ha tamam, sen orada uyu. Ha geri gelecek misin sen madene?
Waystone'la geri gelebilirsem gelirim.
Waystone'a gidip git bir bak istiyorsan.
Olabilir. Kanka ben bir Earth'te bir şeyler basmam lazım. Level kalırsa yaparız.
Ne basacaksın lan? Ha verimlilik üçü.
Kanka bir sürü büyü var. Verimlilik gücü var. Bilmem nesi var.
Ne var? Kullanmadığın bir var mı?
Bakacağım şimdi. Mesela Delme 3 bunu basacağız. Verimlilik 2 vereyim mi Ali?
Olur.
Tamam. Su adaptasyonu verimlilik 3 atı koru. Atı koruması 3 verebilirim bak.
Yok işte.
<laughs>
Ben atkı kullanmıyorum.
Abi.
Kanka bende iki tane örs var.
Aga sıkıntı yok, hallettik ya. Abi basamıyoruz. Büyü ücreti 11 diyor.
Oy, Herobrine Reis katman kayasının altında maden yapıyor.
<laughs> Aa, bana da oluyordu onun aynısı.
Adam katman kayası. Bak ne adı bunun? Aa dur lan bekle ben bir şeye bakayım. İnşallah.
Güzel.
Hı. Ben mesela Waystone'dayken bir yere nasıl gidebiliyorum?
Kanka bir yeri önce işaretlemen lazım bir yeri. Sen eve gel, eve gelsene kanka sen. Waystone varsa.
Nasıl olur? He tepedeki he böyle gelebiliyorum.
Aynen öyle.
Tamam dur birazcık da
Anasının gözü. Çok şanslı değil.
bir çank söyle.
Ali öldüm. Aa ölmedim. Oo!
Ne oluyor oğlum?
Kanka videoda göreceksin ne olduğunu. Allah'tan ağaca tutundum var ya. Yoksa GG'ydik. Clown yüzünden ölüyordum az kalsın.
Ya evde mi spamlandı?
Evet evet. Beyaz yaratık da var burada.
Abi bak bir çankta en fazla 23 tane elmas mı olabiliyordu? Öyle bir şeydi.
Oğlum.
İki tane çankta da denk gelince 46 oluyordu galiba.
Oğlum bunlar ne lan burada? Neyse dur onlara bakarız. Daha mühim olaylar var şu anda. Şey palyaço gitti. Su kaynağı var mı buralarda? Su alayım bari. O kadar aşağı indik. Şurada var.
Vay arkadaş. Adam 10 dakikada elmas çanta yaptı. Ben yarım saattir kazıyorum. 4 tane elmas dışında hiçbir şey bulamadım.
<laughs> Ah lan Ali. Neler? Oha! Oha! Gelmeyin gelmeyin.
Eve mi?
Abi bu kadar yaratık nereden geliyor?
Sen nerede öldün?
Evin aşağısında jumpscare yiyordum ayrıca. Geldi bir tane bir şey arkadan vurdu öldüm. Clutch mı? Clutch suyum yoktu. Gelip kurtarman lazım.
Geleyim mi?
Gel gel. Ama F5 basayım ben mi? Ne var ne yok. Burada örümcek başka bir şey de yok kanka. Örümcek var sadece. Abi bak. Orada mallığımı oraya bir tane tarla yapacağım diye suyu bırakmasam hiçbiri olmayacaktı bunların. Allah'ım ya Rabbim.
Bu ne oğlum? FPS drop yedim.
Sen verimlilik 2'yi ne yaptın?
Şu an verimlilik üstümde ama onun için bir müsaitliğim yok. Ben acil su kovası alıp geleceğim. Su, en yakın su nerede var?
Bakayım. Kanka yukarıda bizim evin burada sınırsız su kaynağı var oğlum, gelsene.
Sınırsız su kaynağı. He doğru lan. Lan ben mal mal gibi o var ya onun uğruna öldüm ben o gölü gör o şey yapmadım diye.
Göl var burada salak.
Her şey oradaki su kovası bırakmamla başladı var ya.
Aa şurada yanımızda mezarlık var. Yanımızda mezarlık var. O
Tamam. Şöyle.
Blue Jay.
Ali kanka yatak koysana.
Hiç hoş bir görüntü değil ama.
Abi bir akıl sağlığı yükselsin. Oh Allah'a şükür ya. Allah'a şükür. Abi artık su kovasını bir yere bırakmıyorum asla. Orada ağaca bile zor clutch yaptık. Ağaç olmasa ölüyorduk. Gittik en sonunda adam geldi düşürdü öyle öldük. Ne diyeyim yani.